Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, bugünün fiyatları ÖTV düzenlemesi yani indirimiyle birlikte belli modellerde ama arkadaşlar gizli bir indirim de var. Seyahat videosunu mutlaka izleyin. Fiyatlar paylaştıkça devam ediyoruz ama şu an Toyota cephesinden başlayacağız. Toyota'da arkadaşlar tüm modellerinde sadece iki modelinde belli başlı modellerinde indirim olduğunu görüyoruz. Kısaca listeden de göstereyim arkadaşlar. Corolla'nın başlangıç Vision paketinin manueli arkadaşlar 404.250'den 381.900'e geldiğini görüyoruz. En son fiyat 1 Ocak'ta açıklanmıştı. Buradaki fiyat farkı 22.350 TL Vision manuelde arkadaşlar. Vision Multidrive otomatiğe baktığımız zaman 421.750'den 398.400'e 23.350 TL'de de burada indirim var. Geri kalan Dream 1.5 Flame, Flame X ve Passion'larda herhangi bir fiyat farkı yok. Listede görüyorsunuz Corolla Hatchback'te. Diğer modellerin hiçbirinde yok arkadaşlar. Bir de Yaris cephesinde indirim var. Yaris cephesindeki indirimden de bahsedelim size. 1.0 Vision başlangıç paketinin arkadaşlar, yani şu arabayı 185 bin liraya kampanyaya veriyorlardı. Millet burun kırıyordu. O zaman bile demiştim ihtiyacı olan alsın arkadaşlar. 3'e 5'e bakmayın. Ve şu anki durum 371.500'den 330.400'e indirimli hali 41.100 arkadaşlar. 330 neredeyse araba çarpı 2 yapmış. Diğer modellerin hiçbirinde indirim yok arkadaşlar. Son durum Toyota cephesinden bu şekilde. Corolla'da iki model Vision paketler. Yaris cephesinde yine aynı şekilde 1.0 Vision. Geri kalan hiçbir modellerde indirim yok. Yani ÖTV'nin sadece etki ettiği 40 tane arabanın modelinden sadece 3 tanesi arkadaşlar. Yine son gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.